Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bana sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Daha önce bir video hazırlamıştım. Aşağı yukarı bir sene olmuştur. Ona çok yorum geliyor arkadaşlar. Şöyle ki incir sütü et benlerini döküyor mu? Evet sevgili arkadaşlarım, incir sütü et benlerine çok iyi geliyor. Ben kendimden biliyorum. Özellikle kolumda ve boğazımda, boğaz kısmımda oluyor et benleri. Ben kullanıyorum. Şu anda sütünü de damlattım. Aslında bu yaprağı böyle kopartıp getirdim arkadaşlar ama size göstermeden buraya damladı. Neyse, siz de bu şekilde incir ağacınız var ise hemen bir tane yaprak kopartın. Koparttığınız zaman zaten burada sütü hemen çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu incir yaprağı. Bir de incirin ucunda sütü çıkabiliyor. Bunları elinizin ya da vücudunuzun herhangi bir yerinde et beni var ise bu şekilde üzerine incir sütünü dökün arkadaşlar, sürün. Onun dışında alerji yapabilir. Alerjisi olanlar dikkatli kullansın. Göze temas ettirmeyin. Yapışkandır. Kaşıntı yapar. Gözünüzden olmayın. Onun dışında tekrar bir soru daha sormuşsunuz. Nedir bu? Doğumda olan benleri, doğum lekelerini, hani doğum lekeleri, benleri oluyor ya arkadaşlar. Onları götürür mü? Hayır arkadaşlar, onları götürmez. Bu sadece vücudumuzda çıkan minik çıkıntılar, yağ bezeleri, et bezeleri oluyor ya. Onları bu kurutuyor. Bunu 2-3 gün yaptığınız zaman üzerine onlar kuruyacak, kendi kendine dökülecek arkadaşlar. O yüzden bunu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tabii ki de gözünüze temas ettirmeden. Evet, yine herhangi bir sorunuz var ise sizleri yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlarım.